Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hadi gelin, kalbinizdeki kişi şu an karşınızda olsaydı size neler söylemek isterdi? Her iki desteden de üçer tane kart alacağım. iki, üç. Sonra gelin bunların altından da alalım. bir, iki ve üç. İstiyorsanız bir, iki, üç diye de seçebilirsiniz. Birinci kartımı açıyorum. Bu aralar kendinle biraz, kendinle bir kavgan var. Kendine çok fazla yükleniyorsun. Geceleri uykusuzluk çekiyorsun. Yapma. Sizi düşünüyor arkadaşlar. Kendisi söyleyemiyor, bana söyletiyor burada. Aman yapma diye. Sonra geliyorum. Başka birinden hoşlanıyorum. Şansımı onunla denemek istiyorum. Sen bilirsin canım. Biz de buluruz yenisini. Değil mi arkadaşlar? Üzülmeyin sakın. Sakın üzülmeyin. Böyle diyen biri için hayatta üzülmenize izin vermiyorum. Sana karşı dürüst değilim. Ne beyazım ne de siyah. Gri bir tondayım diyor. Zaten belli kendisi. Ne olduğu belli değil şu ara. Benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver. Nasıl bir işaret istiyorsun acaba ya? Git de sevmesini bilen birilerine sor da o sana, sana nasıl adım atılır öğretsin. Sevmesini bilen birilerine sor ama bilmeyenlere değil. Üçüncü mesajımız. Kimseyi sevebileceğimden emin değildim ama sana aşık oluyorum diyor. Tabii ki de aşık olacaksın canım benim. <laughs> Yapamam, egomu yenemiyorum. Zaten birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim, farkındayım. Yani kendisi çok egolu bir arkadaş. Aynı zamanda korkak da biraz. Cesareti de yok. Ya aşkta cesaret olmayacak da nerede olacak? Muhtemelen ilk defa aşık oluyor arkadaşlar. Ya da bu kadar yoğun bir aşk ilk defa hissediyor. Hem korkuları var hem de egosu var. Ee, hala da kaybetmeye devam ediyor. Akıllanacak gibi de değil gibi galiba. Hadi gelin bir tane daha destemiz vardı. Ondan da son bir mesaj alacağım, tamam mı? Böyle karıştı buralar ama siz bakmayın bana. Evet, Özlem. Aramızdaki mesafeler ne zaman son bulacak? Ne zaman konuşacağız? Seni çok özledim. Hem de çok. E gel kardeşim. Ya da git. Arkadaşlar bekliyor sizi zaten. Hadi bura, buralarda beni dinleyeceklerine gitseniz de yüz yüze konuşsanız ya kendileriyle. Bakın on bir numarası arkadaşlar. Ya, ilahi aşk olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki ruh mesajları ya da e, melek mesajları içerir bu kartlar. Tırnağımda bir şey yapışıp kalmış, kusura bakmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.